10 Ağustos bugün saat 10'da Espey Açık Ocağımızda aşırı yağış sonucu toprak kayması meydana gelmiştir. Bu toprak kaymasında öğlen yemek saatine denk geldiğinden bir minibüsümüz toprak altında kalmıştır. Ancak işin henüz daha boyutunu bilmiyoruz.
Olayın kendisi kadar iletişim de önemli. Kamuoyunun bilgilendirilmesini nasıl yapıyorsunuz? Sayın Bakanım, gerekli
Kamuoyuna Sayın Bakanım, az önce biz basın mensuplarına bir açıklama yaptık. Kısa bir açıklama. Ancak olayın sonucunda bir açıklamamız olacak tabii.
Açıklamayı kimin yapacağı belli mi?
Sayın Bakanım, biz de yapabiliriz. Size de gönderebiliriz metni minibüsten. Daha sonra ekiplerimiz minibüse müdahale edecekler. Kesicilerle camlarını kıracaklar.
Minibüste kaç kişi var Bilal Bey?
Buyurun Sayın Genel Müdürüm.
Minibüste kaç kişi var?
Minibüste iki kişi vardı.
Onu da söylersen. Evet.
İki kişi var minibüste Sayın Genel Müdürüm. Toprağı açtıktan sonra minibüsü işte kesicilerle kesilecek, camları kırılacak ve iki kişi kurtarılacaktır toprak altında.
Siz sürekli iletişim halindesiniz değil mi?
Tabii ki, tabii ki sürekli iletişim halinde.
Oradaki arkadaşlardan birisiyle bir görüntülü görüşme yapma şansımız var mı?
Vardır tabii ki. Kadir Bey, şimdi Ocak Baş Mühendisimiz Kadir Bey'le
Mustafa Bey. Oradaki Sayın Bakanım, iletişim kanallarımızı da test ediyoruz biz bu arada. Oradaki arkadaşa bağlıyorum.
tamam.
Olay yeri ekibi kameradan bir karşılık versin. Sayın Bakanımıza durum arz edilecek. Cevap verir misiniz?